Her birimizin içinde özlemlerle dolu bir dünya var. Bu özlemler hayallerimizi ve dileklerimizi oluşturuyor. Peki bu dilekleri evrene nasıl gönderebiliriz? Cevap basit, kalbimizi dinleyerek. Öncelikle sessiz bir yer bulun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve iç sesinize odaklanın. Gerçekten ne istediğinizi kalbinizin derinliklerinden gelen o saf ve temiz dileği bulun. Bu dileği bulduğunuzda onu net bir şekilde hayal edin. Unutmayın, evren isteklerinizi değil, enerjinizi hisseder. Bu yüzden isteklerinizi saf bir sevgi ve inançla düşünün. Kalbinizin dileğini evrene gönderirken pozitif enerjinizi koruyun ve sabırlı olun. İşte o zaman evrenin mucizelerini görmeye başlayacaksınız. Evren sizinle birlikte çalışacak ve dileklerinizi gerçekleştirmek için yollar açacaktır. Kalbinizin sesini duyduktan sonra sıra onu evrene iletmekte. Bunu yapmanın birçok yolu var. Ancak en önemli şey samimi olmak ve net olmak. Dileklerinizi bir kağıda yazabilir, yüksek sesle söyleyebilir veya meditasyon yaparken düşünebilirsiniz. Önemli olan, isteklerinizi açıkça ifade etmek ve evrenin onları duyduğuna inanmaktır. Her dileğinizi güzel bir şekilde ifade edin. Örneğin, üzgün olmak istemiyorum yerine mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Unutmayın, evren olumsuz cümleleri anlayamaz. Dileklerinizi evrene gönderdikten sonra sadece beklemeniz gerektiğini düşünmeyin. Evren sürekli olarak sizinle konuşuyor ve size yol göstermek için işaretler gönderiyor. Bu işaretler bir şarkı sözü, bir rüya, bir arkadaşınızın söylediği bir söz veya karşınıza çıkan bir fırsat olabilir. Önemli olan açık bir zihinle etrafınızda olanları izlemek ve evrenin size gönderdiği mesajları anlamaktır. Sezgilerinize güvenin. Eğer bir şey size doğru geliyorsa muhtemelen doğrudur. İç sesiniz, evrenin size yol göstermek için kullandığı en güçlü araçtır. Evrenin fısıltılarını duymak, hayatınızın her anında size rehberlik edebilir. Bu işaretler bazen çok belirgin olmayabilir. Bu yüzden dikkatli ve sabırlı olun. Her gün evrenin size sunduğu küçük mucizeleri fark etmeye çalışın. Bu bir kuşun cıvıltısı, bir çiçeğin açması veya bir yabancının gülümsemesi olabilir. Her şeyin bir anlamı vardır ve evrenin size ne söylemeye çalıştığını anlamak için kalbinizi ve zihninizi açık tutun.
Evrenle daha güçlü bir bağ kurmak ve isteklerinize odaklanmak için meditasyon ve egzersiz yapabilirsiniz. Meditasyon, zihninizi sakinleştirmenize ve iç huzurunuzu bulmanıza yardımcı olur. Her gün sadece birkaç dakikanızı meditasyona ayırmak bile, farkındalığınızı artırabilir ve evrenin enerjisine daha açık hale gelebilirsiniz. Egzersiz ise bedeninizdeki enerji akışını düzenler ve sizi daha pozitif ve enerjik hissettirir. Düzenli olarak yürüyüş yapmak, yoga yapmak veya yüzmek gibi aktiviteler hem bedensel hem de ruhsal sağlığınızı destekler. Olumlamalar, kendinize tekrarladığınız güzel sözlerdir. Bu sözler, bilinçaltınıza olumlu mesajlar göndererek düşünce şeklinizi değiştirmenize yardımcı olur. Her gün kendinize başarılıyım, mutluyum, sağlıklıyım gibi olumlamaları tekrarlayın. Bunları yüksek sesle söyleyebilir, yazabilir veya zihninizden geçirebilirsiniz. Önemli olan söylediğiniz şeylere gerçekten inanmanız ve hissetmenizdir. Olumlamalar, pozitif enerji tohumları gibidir. Onları düzenli olarak ektiğinizde hayatınızda güzel değişimler görmeye başlayacaksınız. Olumlamalar sadece bir kerelik bir uygulama değildir. Onları hayatınızın bir parçası yapmanız gerekir. Tıpkı güneşin her gün doğması gibi siz de her gün olumlamalarınızı tekrarlayarak pozitif enerjinizi canlı tutmalısınız. Olumsuz düşünceler zihninize girdiğinde onlarla savaşmayın. Sadece onları izleyin ve nazikçe uzaklaştırın. Ardından olumlamalarınızı tekrarlayarak odağınızı pozitife çevirin. Unutmayın, siz kendi dünyanızın yaratıcısısınız. Düşünceleriniz ve inançlarınızla hayatınızı şekillendiriyorsunuz. Olumlamalar, istediğiniz hayatı yaratmanız için size yardımcı olacak güçlü araçlardır. Şükür, sahip olduklarınızın değerini bilmek ve bunun için mutlu olmaktır. Şükrettiğinizde evrene pozitif bir enerji yayarsınız ve bu da daha fazla güzel şeyin hayatınıza gelmesini sağlar. Her gün için şükredebileceğiniz en az üç şey bulun. Bunlar sağlığınız, aileniz, arkadaşlarınız, işiniz veya sadece güzel bir gün olabilir. Şükürlerinizi bir deftere yazabilir, sevdiklerinize söyleyebilir veya sadece kalbinizde hissedebilirsiniz. Önemli olan, şükretmeyi hayatınızın bir parçası haline getirmek ve sahip olduğunuz her şey için mutlu olmaktır.
Hayal gücü, dileklerinizi gerçekleştirmek için kullanabileceğiniz güçlü bir araçtır. İstediğiniz şeyleri zaten elde etmiş gibi hayal edin. Kendinizi mutlu, başarılı ve sevgi dolu hissedin. Hayallerinize ne kadar çok odaklanırsanız, onların gerçekleşme olasılığı o kadar artar. Çünkü evren düşüncelerinize ve hislerinize cevap verir. Her gün birkaç dakikanızı ayırarak dileklerinizi hayal edin. Bunu meditasyon yaparken, uyumadan önce veya gün içinde herhangi bir zamanda yapabilirsiniz. Önemli olan, hayal gücünüzü kullanarak isteklerinize odaklanmak ve onların gerçekleşeceğine inanmaktır. Hayal gücünüz sizi sınırsız olasılıklara götürebilir. Hayal ederken tüm duyularınızı kullanın. Görün, hissedin, koklayın ve hatta tadın. Bu, hayallerinizi daha gerçekçi ve güçlü kılar. Unutmayın, hayal gücü, yaratıcı gücünüzün anahtarıdır. Dileklerinizi evrene gönderdikten sonra sabırlı olun ve güveninizi kaybetmeyin. Tıpkı bir tohumun filizlenmesi ve büyümesi için zamana ihtiyacı olduğu gibi, dileklerinizin de gerçekleşmesi için zamana ihtiyacı vardır. Evrenin zamanlaması her zaman sizin zamanlamanızla aynı olmayabilir. Ancak güveninizi koruduğunuz ve isteklerinize odaklandığınız sürece, doğru zamanda ve doğru şekilde gerçekleşeceklerinden emin olabilirsiniz. Olumsuz düşüncelere kapılmayın ve şüphe duymayın. Sadece evrene güvenin ve dileklerinizin gerçekleşeceğini bilin. Sabır ve güven, dileklerinizi gerçeğe dönüştürecek sihirli anahtarlardır. Korku, dileklerinizi gerçekleştirmenizin önündeki en büyük engeldir. Korkularınız şüphelerinizi besler ve sizi harekete geçmekten alıkoyar. Bu yüzden dileklerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız korkularınızdan kurtulmanız gerekir. Korkularınızla yüzleşin ve onların gerçekte ne kadar küçük ve önemsiz olduklarını görün. Unutmayın, korkularınız sadece sizin zihninizde varlar ve onlara güç vermediğiniz sürece size zarar veremezler. Korkularınızdan kurtulmak için meditasyon yapabilir, olumlamalar kullanabilir veya bir uzmana danışabilirsiniz. Önemli olan korkularınızın sizi kontrol etmesine izin vermemek ve cesaretle hayallerinizin peşinden gitmektir. Tüm bu adımları atarken huzur verici melodilerin size eşlik etmesine izin verin.
Müzik, ruhun gıdasıdır ve doğru müzikler, enerjinizi yükselterek evrenle daha kolay bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Doğa sesleri, klasik müzik veya meditasyon müzikleri dinleyebilirsiniz. Önemli olan sizi rahatlatan ve iyi hissettiren müzikleri seçmektir. Müzik eşliğinde meditasyon yapmak, olumlamalarınızı tekrarlamak veya sadece rahatlamak, pozitif enerjinizi artıracak ve dileklerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır.